Buraya, buraya, Sıla Baba buraya, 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 Sıla Baba buraya. El salla, el salla, Sıla Baba el salla.
Hadi başlıyoruz. Sıla gel. Başlıyoruz mu?
Sıla geç.
1, 2, 3.
3 sene üst üste şampiyon olduk. Türkiye'nin kralı olduk. 3 sene üst üste şampiyon olduk. Türkiye'nin kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Çankaya'm yazar. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Çankaya'm yazar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sene üst üste şampiyon olduk. Türkiye'nin kralı olduk. 3 sene üst üste şampiyon olduk. Türkiye'nin kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Çankaya'm yazar. Gerçekleri tarih yazar.
Playback yapmayın lan.
Tarihi de Çankaya'm yazar.
Evet.
1, 2, 3. Çankaya. La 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 la. O Çankaya. La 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 la. O Çankaya.
Ça ça ça. Si si si. Çankaya Belediyesi.
Ça ça ça. Si si si. Çankaya Belediyesi. Ça ça ça. Si si si. Çankaya Belediyesi.
Ça ça ça. Si si si. Çankaya Belediyesi. Sesim gitti.
Tamam, ses aç.